Günlük yaşamımızda her zaman güzel kokulu olmak isteriz. Çünkü güzel kokmak temizliğin göstergesidir. Bu yüzden terleyerek etrafımızdaki kişileri rahatsız etmek istemeyiz. Ancak terleme olmadan yaşamımızı sürdürmemiz mümkün değildir. Terleme vücudun göstermiş olduğu doğal bir olaydır. Vücudumuza yayılmış yaklaşık 2 milyon ter bezi bulunmaktadır. Terleyerek vücut ısımızı sabit tutarız. Fiziksel aktiviteler dışında heyecan, korku, utanma ve sıkılma gibi pek çok olay terlemeye sebep olabilir. Bir insan günde 0,5 ya da 1 litre terlemektedir. Ancak bilinenin aksine ter normalde renksiz ve kokusuzdur. Fakat sıcak ve nemli deride uzun süre temizlenmeden kalan bakteriler terin içinde hızla çoğalarak terin kötü kokmasına ve hastalıkların oluşmasına neden olur. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Burada beden temizliğine önem vermekten bahsetmektedir ve B şıkkına baktığımızda sağlıklı olmak için beden temizliğine önem verilmektedir. Doğru ifade olacaktır. Ayşe'nin hijyen başlıklı proje ödevinde görsellerden hangisi kullanması uygun olmaz? Elimizi yıkamak, yüzümüzü yıkamak, dişlerimizi fırçalamak hijyen için önemlidir. Ancak saçları taramak hijyen için önemli olmadığı için, kişisel bakım olduğu için cevap D olacaktır. Çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük olan mikroskobik canlıların büyük bir kısmı insanlarda çeşitli hastalıklara neden olurlar. Ulaşılabilecek bu hastalıklardan korunabilmek için birçok güvenlik tedbiri alınabilir. Aşağıdakilerden hangisi mikroskobik canlıların neden oldukları hastalıklara karşı alınabilecek tedbirlerden biri değildir? D şıkkından başlayalım. Dengeli ve yeterli beslenmek bir önlemdir. Beden temizliğine önem vermek yine mikroskobik canlılardan korunmamızı sağlar. Bulaşıcı hastalıklara karşı aşı olmak yine mikroskobik canlılara karşı bir koruma sağlar. Ancak sık sık antibiyotik ilaçlar kullanmanın mikroskobik canlılardaki hastalıklara karşı alınabilecek bir tedbir değildir. Bu yüzden cevap A şıkkıdır. Ahmet ellerini yıkayıp kuruladıktan sonra taze bir ekmekten 2 dilim kesiyor. Dilimlerin her birini içine birer damla su damlattığı özdeş buzdolabı poşetlerine koyuyor. Poşetlerin ağızlarını kapatıp ılık ve karanlık bir ortama bırakıyor. Ahmet 5 gün boyunca okuldan geldiğinde önce ellerini yıkamadan buzdolabı poşetlerinden birincisini açıp ekmeği eline alarak tekrar poşetine koyuyor. Ellerini yıkadıktan sonra da ikinci buzdolabı poşetini açıyor ve ekmeği eline alıp tekrar poşetine koyuyor.
Ahmet 5. günün sonunda ellerini yıkamadan dokunduğu birinci buzdolabı poşetindeki ekmeğin küflenmiş olduğunu, temiz elleriyle dokunduğu ikinci buzdolabı poşetindeki ekmeğin ise çok az küflenmiş olduğunu görüyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Ahmet'in yapmış olduğu bu deneyden çıkarılabilecek sonuçlardan biri değildir? Küf mantarları ılık ve nemli ortamlarda bulunan besinler üzerinde yaşayabilirler. Evet, doğrudur. Okul gibi toplumsal yaşam alanlarında çıplak gözle göremediğimiz çok sayıda canlı yaşar. Doğrudur. Hastalıklardan korunabilmek için el ve yüz temizliğine önem verilmelidir. Evet, bu paragraftan yine bundan yola çıkabiliriz. Küf mantarları sadece taze ekmeklerde çoğalabilir. Yanlış bir ifade olduğu için cevap C'dir. Mikroskobik canlıların neden olduğu bulaşıcı hastalıklara karşı alınabilecek en önemli tedbirlerden biri kişisel eşyaların başkalarıyla ortak kullanılmamasıdır. Bu konuyla ilgili olarak 4 arkadaş başka kişilerle ortak kullanılmaması gereken kişisel eşyaları belirlemek amacıyla yukarıdaki tabloyu hazırlıyor. Buna göre hangi öğrencinin belirttiği eşyalar konuya daha uygundur? Baktığımızda kişisel bakım aletlerinin paylaşılmaması gerekmektedir. Kişiye özgü olması gerekmektedir. Telefonu arkadaşına vermesinde sakınca yoktur ya da anahtarı arkadaşına vermesinde sakınca yoktur. Herhangi bir kitabı arkadaşına vermesinde sakınca yoktur. Ama Ahmet'in yazdıklarına baktığımızda tırnak makası, havlu, terlik ve diş fırçası kişisel bakım malzemeleri olduğu için başkalarıyla paylaşılmaması gereken aletlerdir. Bu yüzden Ahmet doğru cevap olacaktır. Bazı canlıların içme suyuna karışmaları dizanteriye neden olmaktadır. Buna göre aşağıdaki canlıların hangisinin içme suyuna karışması durumunda hijyen uygulaması hastalığa karşı koruyucu bir önlem olabilir? Bu canlılar mikroskobik canlılardır. Mikroskobik canlılardan korunması gerekmektedir. Yani şıklara baktığımızda maya mantarları mantarlar grubundadır. Mikroskobik canlılar grubunda değildir. Yine şapkalı mantarlar mantar grubundadır. Karasinekler bir mikroskobik canlı değildir. Ancak amip mikroskobik bir canlı olduğu için cevap C şıkkıdır.